Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Açıklı koyulu pembe renkleri tercih ettim. Açık üç yüz on üç numara, yeşil ipim de iki numara. Bu iki ipim markası Altın Başak. Koyu pembe de Lavin marka iki yüz altı numara arkadaşlar. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz çok da güzel oldu. Çıtı pıtı bir model oldu. Yapılışı da gayet de kolay. Bu şekilde arkadaşlar ben iki tane oluşturdum. Yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum ve zincirimi birleştirdim ve sık iğne oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine aynı şekilde iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına birleştirdim. Burada beş zincirli üç tane kirpik oluşturuyoruz. beş, birinci kirpik, iki ve üç, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve sık iğne iki, üç, dört, beş, altı ve birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Yine beş zincirli kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve sık iğne iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim arkadaşlar. Yine iki tığ battı boylarında örümcek oluşturup bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. üç zincirli kirpik oluşturuyorum. Hemen sekiz tane zincir çekiyorum. Buraya çiçeklerimizi oluşturacağız. Daha sonra yine bir tane çimen oluşturuyorum her çiçek arasına. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde biraz ipimi gerdiriyorum. Altın Başak markası biraz kalın oluyor arkadaşlar ipleri. Şöyle bu şekilde hemen ipimi gerdirdim. Hızlıca parmağıma doluyorum. Zincirli model yaptığımızda iplerimizi bu şekilde gerdirirsek zincirlerimiz daha güzel oluyor. Daha güzel görünüyor. Hemen bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Şu aşağı doğru da çekiştiriyorum arkadaşlar dip kısmına. altı tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve birleştirdim. altı ve birleştirdim. Ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
sekiz, iki, üç, dört, beş, altı ve dokuz. dokuz tane altı zincirli bu şekilde kirpik oluşturdum. Hemen ipimi kesiyorum. Şöyle düzenliyorum arkadaşlar. Bu şekilde kirpiğimizi oluşturduk. Pembe ipimizle yaptığımız. Hemen şuradaki iplerimi temizlemek istiyorum. Bu şekilde modelimi öne doğru çekerek tekrardan kısaltıyorum. Çakmağımla da yakarak temizlemiş oldum. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Açık renkteki. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. bir, iki, üç, dördüncü zincir yuvasına şöyle yakından göstereyim. Dördüncü zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki zincir bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zinciri birleştirdim. bir, iki zincir, hemen tekrar yine zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde bir yaprak oluşturduk. Tekrar hemen yanındaki zincir yuvasına sık iğne ile geçiyorum. bir, iki zincir bir defa doladım ve iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. iki zincir, tekrar birleştiriyorum. Hemen yanındaki zincir yuvasına geçiyorum. bir, iki zincir bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. dört zincir çekiyorum ve birleştirdim. Burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum ve pembe ipimle de oluşturdum modeli. Bu ipimi de hemen temizliyorum. Yapılışı da gayet de kolay arkadaşlar.
Bu şekilde ütülediğimiz takdirde de kalıp gibi olacak ve asla bozulma olmayacaktır. Şöyle de göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde, gayet de güzel bir model, çıtı pıtı bir model, kolay, güzel bir model arıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerden hemen haberdar olursunuz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.